Merhaba, ben Dinan Demiröz, Özel Jimer Hastanesi Ağız ve Diş Sağlığı Polikliniğinde ortodonti uzmanı olarak görev yapmaktayım. Bugün size ortodonti tedavi nedir, kimlere uygulanır ve kimler tarafından uygulanması gerekir gibi bazı sorulara cevap vermeye çalışacağım. Ortodontik tedavi, çene ve dişlerdeki bazı bozuklukların kullandığımız apareylerle veya braket dediğimiz küçük metal parçalarla düzeltilmeye çalışılmasına denmektedir. Ortodontik tedavinin süresi bir buçuk yıldan iki yıla, bazen dört buçuk, beş, altı yıla kadar uzayıp gitmektedir. Bu durum hastanın e, şikayetine bağlı olarak, çenelerdeki ve dişlerdeki problemler, problemlerin ciddiyetine bağlı olarak değişkenlik göstermektedir. Biz ortodontik tedaviye başlama yaşı olarak kesin bir yaş sınırı koymamaktayız. Ortodontik tedavi altı yaşındaki bir çocuktan otuz beş kırk yaşındaki bir bireye kadar değişkenlik gösterebilir. Bu artık daha öncesinde genelde gençlere, genç erişkin dediğimiz adolesanlara tedavi yapmaktaydık. Ortodontik tedavi konusunda artık kesin bir yaş sınırı çizmemekteyiz. Ortodontik tedavi genç erişkinlere uygulanabildiği gibi artık erişkinlere de uygulanabilmektedir. Bizim için ağız ve diş sağlığı yeterli olduğu müddetçe erişkinlere te- tedavi yapabilmekteyiz. Artık sadece metal braketlerle değil, seramik braketlerle dediğimiz daha estetik olan braketlerle de tedavi gerçekleştirebiliyoruz. Bunun dışında dişlerin arkasına uygulanılan lingual teknik dediğimiz te-, tel yöntemiyle de dışarıdan kesinlikle anlaşılması mümkün olmayan yöntemlerle de hastalarımızı tedavi edebilmekteyiz. Şeffaf plaklarla da artık e, ortodonti pratiğimize girmiş bulunmakta. Hastalar şeffaf plaklarını düzenli aralıklarla kullanarak dışarıdan yine belli olmayacak şekilde tedavilerini gerçekleştiriyoruz.
Ortodontik tedavi, ortodonti uzmanları tarafından gerçekleştirilmesi gereken bir tedavidir. Bir diş hekiminin ortodontist olabilmesi için lisans eğitimini bitirdikten sonra yaklaşık olarak dört yıllık bir ortodonti uzmanlığı eğitimine tabi olması şarttır. Aksi takdirde yapılacak olan tedaviler hastaların dişlerinde köklerin erimelerine, kemiklerde bir miktar sıkıntılara, eklemlerde problemlere sebebiyet verebilir. O yüzden e, ortodonti tedaviye başlamadan önce hekiminizin ortodonti uzmanı olup olmadığını mutlaka öğrenmeniz gerekmektedir.